Belirtecin aslında bilimsel adı soft marker'dır. Soft marker bizim ultrasonda gördüğümüz zaman bazı hastalıklar için, özellikle Down sendromu ve diğer sık görülen kromozomal hastalıklar için risk artışı yapan bulgulara verdiğimiz bir isimdir. Belirteç aslında bir anormallik değildir. Yani bebek doğduğu zaman sizin anlayabileceğiniz, gözle baktığınız zaman görebileceğiniz bir şey değildir. Ultrasonda saptadığımız bulguları aslında temelde ikiye ayırıyoruz. Bir, anomali. İki, belirteç. Anomali, normal olmayan gelişim demektir. Yani dudak yarıklığı bir anomalidir ve anomaliler doğduğu zaman anlaşılır, doğduğu zaman tedaviye ihtiyaç duyar ya da takibe ihtiyaç duyar. Belirteçler ise önemi genetik hastalıklarda risk artışına sebep olur. Eğer bir genetik hastalık yoksa bebek doğduğu zaman anlaşılabilecek şeyler değildir. Anomalilere örnek olarak kalp delikliği, kalp damarlarının düzgün gelişmemesi, dudak yarıklığı, gözün yokluğu verilebilir. Belirteçlere örnek olarak da burun kemiğinin küçüklüğü, ense kalınlığında artış, kafasının içerisinde kist bulunması, bağırsaklarda parlaklık, bebeğin kalbinin içerisinde parlak nokta olması, bunlar belirteçtir. Belirteçler sadece ileri inceleme gerektirir, varlığı bebeğe zarar veren bir şey değildir. Özetle bir belirteçten şüphelenildiği zaman mutlaka ileri inceleme için perinatoloji muayenesi olunmalı. Muayene sırasında saptanan bir anormallik yoksa perinatolog tarafından detaylı bilgilendirilerek endişeye gerek olmadığı anlatılmalıdır.